Oğlum bütün maskeli adamlar bu odada toplanmış. Bunların hepsini bugün bu gece yakıp buradan kaçacağız. Başka türlü kurtulamayız. Yanmaya başladı lan. Kutudan bir ses geliyor lan.
Ne geliyor kutudan ya?
Evet arkadaşlar. Bilmiyorum bundan önceki videoları izlediniz mi ama şu an terk edilmiş bir evdeyiz. Tam bu evden çıktık gittik. Ama şöyle bir olay oldu. Arabanın anahtarını bu evde unutmuşum. Şu gördüğünüz zindanlık. Gerçi izlemişsinizdir. 3-4 bölüm çektik yani bayağı bir uzun video oldu. Bu yüzden eminim keseceğim yani. Bu yüzden biliyorum bunu. Arkadaşlar şimdi evde anahtarı arayacağız. Gel Bilal.
Gidelim.
Umarım anahtarı bulabiliriz. Sence nereye düşürdük lan?
Vallahi bilmiyorum ki.
Sen duymadın mı anahtar sesini? Bir anahtar düştüğünde falan.
Bir şey bilmiyorum. Senin telaşından vallahi bir şeye dikkat etmedim vallahi.
Hani gel şurada bir palyaço var diyor. Palyaçoya bakalım.
Palyaço herhalde o yok herhalde. Nereye gitti lan palyaço?
Bilal.
Ha.
Nerede bu?
Ne bileyim ben, nereye gitti o?
Oğlum biz palyaçoyu şu delikten tepik vurup buraya düşürüp şey etmedik mi yani? Bilal! Palyaço burada lan! Bilal! Oğlum! Ha! Öldü! Oğlum orada oğlum kımıldıyor da!
Devam ediyor.
Bilal! Yaşıyor mu daha?
Hala yaşıyor.
E buradaydı.
Daha demin buradaydı ha. Nereye gitti ki şimdi ama?
Lan 10 dakika önce buradaydı değil mi?
He.
Demek ki yaşıyor. Umarım karşımıza çıkmaz. Hadi bir de evin diyecektim. Hadi bir de arabanın anahtarlarını o palyaço aldıysa.
Vallahi işimiz bok.
Hadi yürü Bilal, yukarılara bakacağız ya. Umarım arkana dikkat et.
Bir bak, dikkat ediyorum, yavaş yavaş bakıyorum.
Umarım.
Aha köpek. <laughs> Köpek bağırıyor.
Oğlum çabuk anahtarları bulup gidelim oğlum. Çabuk çabuk yürü, anahtarları bulup gidelim Bilal.
Sağ solda değil mi burada?
Ha?
Burada sağ solda değil mi?
Yok yok, ben bakıyorum yerlere. Dur telefonu da açacağım biliyor musun? Ha, telefon ışığıyla da bakacağım aynı anda. Oğlum nerede olabilir bu? Oğlum bir köpek sesi var, gel gel. Aynı anda da anahtarı ara bak ha.
Ha. Ya şu Room of Ghost var ya. Akşama vallahi alıyor.
Neyse gel.
Kapatıyorum lan ben bunu.
Bir şey yaramıyor ki, benim buradaki lamba yetiyor.
Bir şey görmüyorum ki. Oğlum bu ne ara geldi buraya Bilal? Aa! Anahtar elinde lan.
Ne zaman anahtarı aldı eline o?
Oğlum bu oyuncak nasıl buraya geldi? Demek ki bu evde gerçekten birileri var. Oğlum. Bu evde hem birileri var. Bak bak burada da cam var.
Cam mı?
Vallahi bir cam var lan. Çek bir şuraya.
Cam değil lan o şey ya şey ana cam mı şey?
Ne? Oğlum içinde para falan olmasın.
Yok bir şey yok.
Neyse bulduk anahtarı. Araba anahtarını bulduk Bilal. Gidelim o zaman ha.
Son bir defa ben burasını bir çekeyim de gitmeden önce.
Oğlum neyi çekeceğiz? Hadi gidelim yürü. Ne için?
Bu ne yapıyor lan burada?
Ona... Bilal bu yukarıda değil miydi?
Yukarıda değil mi? Yukarıdaydı.
E şimdi nasıl? Oğlum sen yapıyorsun desen bunları sen yapmıyorsun çünkü gözümün önündesine.
Ay siktir. Bunlar ne lan?
Bilal. Şaka yapıyorsun de. Oğlum bütün maskeli adamlar bu odada toplanmış. Oğlum bu ne? Bilal. Bilal. Ben şu an şok geçiriyorum. Bütün maskeli adamlar burada toplanmış. Oğlum bu ne demek? Biri bize var ya bir şeyleri anlatmaya çalışıyor Bilal. Bak. Burada küçük bir şey var, resim var, onun üstünde bu var. Burada bu var. Bunların hepsi yok mu oldu? Bak burada bu var. Burada Ela. Oğlum bu Ela neredeydi demin?
Burada da şu aşağıda.
Ya yerdeydi bak şimdi. Oğlum şimdi Spider-Man var. Aha. Kurt adam. O ne arkada lan? O kim? Bak bak. Burada da bu var. Terk edilmiş kasabada duelde peşimden koşan zombi. Deli dede.
Geride ne arıyor lan burada? Yukarıda değil miydi o?
Yukarıdaydı, duvarın arkasından bulduk bunu. Bilal dur dur lan, ben başım dönmeye başladı. Biraz dinleneceğim şurada dur. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor Bilal? Bunların hepsini kim getirdi buraya?
Benim bir fikrim var. Benim çok güzel bir fikrim var Bilal. Bugün, bu akşam bütün maskeli adamlar bak buraya toplandı ya. Bunların hepsini yakacağız. Yakacağız Bilal. Hepsini yakıp bu evden kaçacağız. Bunlardan kurtulacağız Bilal. Hazır mısın buna? Ha?
Pek hazır değilim ama neyse seni takip edeyim hadi.
Bilal bak, ilk defa böyle bir şey. Bak bak hepsi toplanmış. Bilal şimdi ne yapacağım biliyor musun? Sen geç şuraya. Beni çek oradan. Ben bunların hepsini bak. Bunların hepsini buraya toplayacağım. Sen yorulma dur. Oğlum bunlar buraya toplanmış ilk defa. Bunların hepsini bugün bu gece yakıp buradan kaçacağız. Başka türlü kurtulamayız. Oğlum bu maskeliler şu an var ya, biri bence bize yardım etti. Bunların hepsi burada toplandı. Biri gelecek diye korkuyorum. O ne lan? Ayakkabım gitti anasını. Gel gel gel. Şunu da tamam dur dur. Başka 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 başka.
O şu ghost kaldı, ghost kız olmaz mı?
O ghost'u da alacağım dur. Bu da zaten hiç gözüm tutmadı bunu da. Ha. Arkadaşlar. Palyaço yok. Palyaçoyu bulamadık Bilal.
Bana da
Şimdi bak. Bir şey yapacağız. Kamerayı yerleştirip bunların hepsini bugün yakacağız. Bu gece bütün maskeli adamların maskesini yakacağız arkadaşlar. Bu şans bir kere elimize geçer, bir daha geçmez bak. Yakıp kaçalım. Kurtulalım oğlum bunlardan. Bilal dur, şurada kemik kafaları da alacağım. Ne olur ne olmaz bunları da yakalım. Şu küçük kemik kafalar bak. Hah, bunlar da. Hepsini yakıp kaçacağız Bilal. Hazır mısın? Ha?
Sen hazırsan ben de hazırım.
Hazırım Bilal, hadi o zaman. Kurtulalım şunlardan son bir kez. Hadi Bilal, yakıyorum bunları şimdi.
Yok ben uzaktayım tamam.
Hazır mısın?
Hazırım hadi.
Bak yakıyorum. Oğlum yanmaya başladı lan. Bilal yanıyorlar oğlum. Oğlum ateş yükseldi. Ben var ya. Bilal oğlum o ses ne lan? Kamerayı aldın gittin.
Gene aynı palyaço.
Oğlum o ne geziyor orada? Bilal. Bu ne? You win gift for... Durdu.
Gift for you.
Bilal. Hediyeyi kazandınız.
Kazandığınız hediye sizin için.
Oğlum maskeli adamları yendik ve bir hediye var burada, dur.
Git ya. Oğlum bir sus ya. Oyuncak oğlum bu. Nereden? Bu da oyuncakmış Bilal. Boş yere korktuk. 2-3 saattir boş yere korktuk.
Gittik gittik başka yere gittik.
Baksana ayağı kırılmış.
<laughs>
Attık yani delikten.
Evet.
Şuna bak. <laughs>
<laughs> Aynı mor gibi kalıyor. <laughs>
Arkadaşlar vallahi maskeli adamlardan şu an kurtulmuş gibiyiz herhalde. Hepsini yaktık maktık. Her yere yazı yazmışlar. Şunu da yeni yazmışlar sanırım. Dur oğlum kapıya bakalım. Kapı açık mı bu kez? Oğlum burada bir şeyler oluyor. Bak bak kapı gene kapalı bak.
Ay.
Kapı açılmıyor, kapalı. Camdan çıkacağız Bilal. Bu da kalsın burada ama dur. Oğlum kutudan var ya, kutudan.
Hı.
Kutudan bir ses geliyor lan.
Ne geliyor kutudan ya?
Bak bu senin hediyen diyor. Kutudan da ses geliyor Bilal. Bilal. Çabuk ben bu kutuyu alıyorum. Benim için hediyeymiş, gidiyor şimdi. Gel gel. Kapa kamerayı. Çekme şimdi. Dur biraz.